Evet.
Bu topraklarda yaşamış insanlar belki büyük bir kısmı ömürlerinde bir defa e, sandık başına gidip de oy kullanmanın zevkini, heyecanını yaşama şansı bulamadılar.
Evet.
Bunu ne yaşadıkları ülkelerin yöneticileri anlayabildiler, ne de bu insanların geldiği köken itibariyle Türkiye bunu e, anlamak istedi.
Evet.
Biz Avrupalı Türk Demokratlar Birliği olarak kurulduğumuz günden itibaren Avrupalı Türklerin Türkiye'deki e, algılanması, değerlendirilmesine ilişkin yaptığımız görüşmelerde çok açıkça söylemeliyim ve itiraf etmeliyim ki derli toplu bir Avrupa Türklüğü dosyası Türkiye'de mevcut değildir. Bunun yeniden gerçek anlamıyla ciddi olarak üzerinde çalışmalar yapılmak suretiyle oluşturulması gerekiyor.
Evet.
Avrupa Türk'ü neyi ifade ediyor? Nüfusları nedir?
Evet.
Ekonomik güçleri nedir? Türkiye adına Avrupa'da lobi yapacak güçleri nedir? Bu bir zenginlikse bu zenginliği değerlendirmenin yolu yöntemi ne olmalıdır? Bu konuda birçok bilimsel e, araştırmaları da devreye koyarak yeniden bir Avrupa Türklüğü dosyasının Türk hükümetlerinin elinde bulunması çok kaçınılmaz bir ihtiyaçtır.
Evet.
Mevcut bilgiler restore edilmeli, aktüelleştirilmeli ve Avrupa'daki Türklerin Türkiye'den beklediği hizmetler ciddi anlamda hükümetlerin dikkate aldığı bir dosya, bir konu olarak bulunmalıdır. Bugün için bunun özlediğimiz, beklediğimiz, bizim ihtiyaçlarımıza cevap verecek şekliyle olduğunu söylemek mümkün değildir. Ama Avrupalı Türk Demokratlar Birliği olarak bu dosyanın oluşumuna önemli katkılar sağladığımızı ve bu yolda olduğumuzu söylemekte yarar görüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yani e, burada kırk beş yıldan beri diyorsunuz ki anladığım kadarıyla e, gerçek manada Avrupalı Türklerin sorunlarını Ankara tanımıyor.
Evet.
Yani oraya geliyoruz değil mi? Sizce tanımıyor mu Ankara kırk beş yıldan beri?
Vallahi şimdi Zeki Bey, e, biz eskide şöyle derdik.
Evet.
Yani benim gençlik yıllarımda futbol biliyorsunuz o bizim başarısız olduğumuz dönemde Avrupa, Avrupa duy sesimizi diye başlardık.
Evet.
Sonra da hep yenilirdik. Sonuç çok bir şey çıkmazdı.
E, sesimizi duyuyorlardı ama yenildiğimiz sesi duyuyorlardı.
Yani yani bir vuslat başka bir bahara filan.
Evet.
Şimdi diyoruz ki Ankara, Ankara duy sesimizi.
Evet.
Yani bu gelen Avrupalı Türklerin ayak sesi.
Evet.
Nedir bu olay? Yani kırk beş yıldır belki bir ihmal var tabii ama yani bizim istek ve arzularımız da nasıl oldu? Ankara'nın çok sorunları oldu. Ankara çok sorunluydu bugünlere kadar. Demokrasi açısından da ciddi sorunlar çekti.
İşte biraz rahatladı. Turgut Özal döneminde rahmet olsun.
Evet.
Ciddi ciddi ümitlendik yani bu şeyle Almanya ile birlikte bu meseleler görüşülmeye başlamıştı. Sonra tabii Ankara'nın ciddi sorunları oldu. Bu meseleler biraz rafa kaldırıldı. Bizim kendimizin burada çok ciddi sorunlarımız var Avrupalı Türklerin. Hı hı. Türkiye'deki istek ve arzularımız, istediğimiz meseleler, mesela bir Diyanet camilerine imam istedik, işte eğitimci istedik, başka bir şey istedik. Ankara bunları yerine getirdi. İsteme şekillerimiz, az evvel e, teşekkür ediyoruz. E, geç kaldık falan dediniz. Evet. Sayın Başkanım da e, ne kadar geç kaldık bu meselede. Yani daha önce evet. S T K'lar, <clears throat> efendim medya bu işe ağırlık vermiş olsaydı çok ciddi bir şekilde belki sonuçta alma ihtimalimiz vardı.
Yani iş yine bize düşüyor sonuçta yani.
Yani biz isteme şeklimizde evet. biraz ehemmiyet teşkil ediyor burada. Biz e, işte başka meselelerde, direttiğimiz meselelerde hayati meseleleri ön plana çıkardık. Yani fakir bir aile düşünürsek önce fakir aileye ekmek lazımdı, sonra katık lazımdı, sonra giyim kuşam, evet. Başka fantaziler lazımdı. Ha biz şimdi e, ancak tabii bu bu hak Ankara tarafında daha önce işte bunlar benim vatandaşım, gelsinler Ankara'daki haklarını da kullansınlar. Ee, Avrupa'da siz e, lobi faaliyeti yapın veyahut da siz oradaki işte bütün e, diyaloğunuzu bizimle devam ettirin derken bu hakkımızı da tabii çok rahat bir şekilde bu şeye getirmeden, acıtmadan, incitmeden, üzmeden bunları yapabilirdi Ankara.
Evet. Kesin.
Yani bu duruma getirmeyebilirdi. Tabii e, biraz sonra dediniz yani Ankara'nın sıkıntıları, teknik meseleler, korku meseleleri, e, yani bir şekilde tabii karşılıklı ilişki, aşk e, ama tabii bir de hani gene bir atasözü veya daha bizim çocukluğumuz dönemimizde orada bir köy var uzakta, gitmesek de gelmesek de bizim köyümüz.
Sıkıntılara geleceğiz, evet.
Biz hep Türkiye'de gitmesek de gelmesek de vatanımız.
Evet.
Onlar da dediler bu Avrupalılar vermesek de bir haklarını, herhangi bir hak vermesek de gene bizim vatandaşımız. <laughs> Dolayısıyla dönüp gelecekleri yer burası. Paralarını getirecekler.
Yani bize bize mecburlar da.
Bize mecburlar <laughs> diye. Ankara'nın da böyle tabii bir e, bilemiyoruz tabii bu tahmini şeyler.
Yani tahminen.
Tahmini. İnşallah diyoruz. Yani e, biraz tabii medya, biraz da Avrupa'daki evet. S T K'lar bu meselenin üzerine giderse e, zaman var. Yetiştirilebilir. Evet. Siyasi irade güçlü. E, hakikaten bu işe ciddi bir şekilde bakıp teknik meselelerini düşünmeden en azından bu meseleyi şu ana şu şeyde mecliste geçirip evet. e, tamam kardeşim siz önümüzdeki dönemlerde hiç olmazsa evet. bu döneme aşsak bile ama gelecekte bir daha seçim var Türkiye'de. Hı hı. Yani e, kırk beş yıl niye beklesin?
Evet.
kırk beş yıl bekleyen bir Türkiye, Türk insanı Avrupa'da e, önümüzdeki bir üç beş yıl sorun değil bu manada. Avrupa Birliği sürecinde kırk beş yıl bekleyen bir Türkiye evet. iki bin on beşi bile razı olduğuna göre dolayısıyla biz sabırlı geniş insanlarız. Bu meselede de siyasi irade yani e, bir şekilde e, şey yapsın, tecelli.
Yani biz zararın neresinden dönsek kârdır.
Elbette, elbette.
Yani bir an önce yapsınlar da bu seçimlerde de olmazsa biz en azından gelecek seçimlerde mutlaka
Yasayı hazırlasınlar.
En azından yani teknik yasa, biz şunu emin olmak istiyoruz. Yani e, Konuşurken siz dediniz yasada bir sıkıntı yok yani yasa geçti filan ama yani bunu anayasal hakkımız, evet.
Evet. Evet. Ya anayasal hakkımız var bu konuda. Var. Hatta mahkemeye verecekler e, bu konuda. Mahkemeye başvuru var. İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapılıyor bu konuda.
Verebilirler yani ben insan, ben hakkımı ya zevk de benim bir hakkımsa, zevk meselesi de benim bir hakkımsa, oysa biz e, köyde oturuyoruz, gençler halay çekiyorlar.
Evet. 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 Evet.
Evet. Ben de böyle ayağımla işaret ettim, dedim ki şu halayı çekin falan. Dayı sana ne oluyor ya, biz bundan zevk alıyoruz. E ben de seyrediyorum yani, benim de göz hakkım var.
<laughs> Gözle.
<laughs> Dolayısıyla yani ben bunda oy kullanmakta zevk alıyorsa bu da benim bir hakkım.
<laughs>
Yani en azından tabii insan e, yani insani bir hakkımız yani bunu olmalı diye düşünüyoruz.
Evet. Yani zev zevkin haricinde e, bir doğal hakkımız, vatandaşlık hakkımız.
Hayır yani bayramsa biz Türk milleti olarak evet.
Evet.
Demokrasiyi bayram ediyoruz, seçimleri bayram ediyoruz.
Evet. Evet.
Geç, yansısın tabii.
Bizim de irademiz yansısın ya.
Geçin, geçtiğimiz dönemde Hollanda'da iki tane, üç tane e, milletvekili adayımızı parlamentoya sokmadılar diye Hollanda biliyorsunuz ne hale geldi.
Evet.
Sebep neydi? Seçme haklarımızı elimizde alıyorsunuz. Yani bizim görüşümüzden dolayı bizi buraya sokmuyorsunuz.
Evet.
Yani biz haklarımızı elde etmişiz de görüşümüzden dolayı siz buraya sokmuyorsunuz diye. Tabii Hollanda'da çok ciddi yani milli e, mutabakat sağlandı bir şekilde.
Program yaptım ben zaten Hollanda'da.
En, en uçtan e, bütün e, en uçtan en uca kadar yani sağ sol meselesi düşünülmedi.
Evet. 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 Dik durma konusunda mutabakat sağlandı.
İlk yani kırk yıldır biz asgari müştereklerde birleşemedik Hollanda'da ama siyasi müşterekte çok ciddi bir şekilde birleştik.
Evet. Evet. Evet.
Mesela şu, ha orada şunun zevkini de gördük yani. İnsanımız bunu bayram ediniyor artık yani. Evet. Bir şekilde sandığa güle oynaya gittiler.
Evet.
Seçime güle oynaya katıldılar.
Evet.
Ve çok ciddi de bir katılım oldu. Onlar belki bir ikinci turda sevgili başkanlarımızın e, haklarını da bir şekilde gasp etmeyelim.
İkinci turda devam ederiz. Evet.
Yani söz, söz sultanları buradayken evet.
Korkularımız, ya sohbet ediyoruz yani birbirimize e, ille siz konuşurken sonuna kadar sizi bekleyeceğiz diye bir kaidemiz yok.
Evet.
E, Sayın Başkan da tamamlayabilir, Sayın Güngör de tamamlayabilir.
Eyvallah, eyvallah.
Yani e, serbest o konuda e, bir sıkıntımız yok. Çünkü burada e, Avrupalı Türklerin e, <clears throat> bu siyasi iradelerini sandığa yansıtmaları mevzuatını konuşuyoruz.
Yani.
Herkes fikrini söyleyecek. Hatta seyircilerimiz de fikirlerini bizimle paylaşacaklar. Ve bizim verdiğimiz mesajlar da yerine gidecek, alacaklar, o mesajları değerlendirecekler. Zaten mevzumuz e, birbirimize sohbet etmek değil. Buradaki mesajları gerekli yerlere iletebilmek, bir adım daha ileri atabilmek.
Doğru.
E, ben bu arada tekrar, hatta telefon, televizyonda gözüküyor telefon numaralarımız sıfır altmış bir sıfır beş doksan sekiz on üç yüz doksan veya yüz doksan bir sevgili seyirciler. Siz de oy meselesiyle ilgili görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. kırk beş yıldan beri bize tanınmayan bu hakkımız e, acaba neden bize verilmedi? Sıkıntılar nelerdi? E, bazı çekinceler vardı. Bunlar neler e, konusuna demin girecekti. Sayın Güngör, biz dedik ki bir turu tamamlayalım. Ondan sonra gireriz. Evet. Oturumumuzu tamamladık. E, en önemli sorun olarak görülen sizce bizim hissettiklerimiz, duyduklarımız fiskos Aramızda yani de, gazeteleri diyelim. Çünkü fiskos gazeteleri deniyor onlara. E, onlar da e, dolaşan bazı e, durumlar vardı. İşte şu şu nedenden dolayı verilmek istemiyor. İşte şu şu nedenden dolayı verilmek. Nedir bu nedenler? Sizce? Bu dolanan ortadaki.
Evet. Yani tabii çok biraz önce de ifade ettiğim gibi somut olarak kağıt üzerine dökülmüş veyahut araştırılmış, yayınlanmış sebepler yok.
Evet. Bir şey yok. Evet, evet.
Ama
Biz de zaten böyle bir şey yazmadık bu zamana kadar da yani.
hissedilen veyahut yorum yapılan sebeplerin arasında uzun dönemden beri Ankara'nın Avrupalı Türklere oy hakkı verirsek, acaba Türkiye karşıtı grupların veyahut da aşırı grupların, siyasi dini grupların e, parlamentoya ve Türkiye'ye yansıması bu yolla olabilir mi endişesi ve korkusu Ankara'yı uzun yıllar e, meşgul etti tahmin ediyorum.
Ya hissedilen diyor. Evet. Evet. Hı hı.
Ve bu artık sanki aşılmaz, yani ki rafa kaldırılmış bir sorun olarak e, görüldü. En azından öyle bir e, yorum getiriliyor. Ancak e, Avrupa'nın içinde yaşayan bireyler olarak, sivil toplum örgütleri olarak böyle bir korkunun tamamen yersiz olduğuna inanıyoruz. Velev ki öyle bir yansıma olsa, o da bir demokrasinin gereği.
Evet.
Yani korkmaya, çekinmeye bence gerek yok. Zira korkuluyor zannedilen veyahut korku saçacak gruplar zaten Hollanda'da, Almanya'da, Belçika'da seçim döneminde iradelerini sandığa yansıtıyorlar ve kıyamet kopmuyor.
Evet. Doğru.
Hiçbir şey olmuyor. Yani aynı iradeyi Almanyalı Türk, Hollandalı Türk, Belçikalı Türk neden Ankara'ya yansıtmasın? Bunda korkulacak, çekinilecek, endişelenecek hiçbir şey yok. Aksine, aksine özellikle iki bin üç ve iki bin dörtten itibaren Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriyle birlikte Avrupalı Türklerin üzerine yüklenen misyonla birlikte Avrupalı Türklerin Ankara'da temsili, temsil edilmesi bir elzem haline geldi.
Evet.
Çünkü demokratikleşen bir Türkiye'de, Avrupa Birliği'ne yaklaşan bir Türkiye'de, globalleşen bir dünyada, dünyada Avrupa'daki bir bireyin Ankara'da da sorumluluklarının olması çok olağan bir süreç haline geldi.
Hı hı.
Çünkü globalleşmeyle birlikte dünya çok daralıyor.
Evet. Evet.
Bugün Ankara'da konuşulanı Köln'deki vatandaşımız duyabiliyor, takip edebiliyor.
Artık duyabiliyor. Evet.
Dolayısıyla çağı çok iyi okumamız gerekiyor. Avrupa Birliği'nin genişleme sürecinde de bu insanları çok rahat hareket edebilmesi için, hatta Mümkün olsa da Türkiye'nin hepsi gönüllü elçileri olarak çalışabilmelerini sağlamak için bu insanlara temsil hakkının aktif olarak verilmesi elzemdir.
Elzemdir. E, telefon hattımızda bir seyircimiz var.
Hay hay.
Devam edeceğiz Sayın Güngör. İyi, iyi sabahlar, iyi pazarlar. Buyurun efendim.
Teşekkürler. İyi, yayın, iyi yayınlar diliyorum her şeyden önce. Sizlere çok teşekkür ediyorum böyle bir yayınlar yaptığınız için. Ee, ben bin dokuz yüz doksan bir senesinde Almanya'ya geldim.
Evet.
Babam benim işçi, işçiydi.
Hı hı.
Bizi yanına getirmişti çocuklar olarak. Burada okula gittim. Okula gittiğim zamandan, yani doksan birden bu yana Türk olduğumuz için hep Türk sınıflarına yönlendirildik.
Evet.
Ve öğretmenimiz Türktü tabii ki. Bundan çok mutluyum. Türkçe öğre-, Türkçemizi öğrendik, tarihimizi öğrendik. Çok güzel bir şey.
Zaten düzgün de Türkçe konuşuyorsunuz. Tebrik ederiz. Evet.
Teşekkür ederim. Ee, şu anda beni, ben yirmi sekiz yaşındayım. Benim beş tane çocuğum var. Süper dil olarak Farsçaları çok güzel. Farsça dili öğreniyorlar babadan.
Evet.
Anneden ben Türkçemi vermeye çalıştım yalnız olduğum halde.
Hı hı.
Okulda Alman okuluna gittiği için, benim çocuğum Türk olduğu için tamamen Türk sınıfına. Yani e, okulda başlıyor ayrımcılıklar. Ben e, Alman pasaportu almadığım için sürekli soruluyorum. Neden Alman pasaportu almıyorsunuz?
Evet.
Alman pasaportu almak zorunda değilim.
Alsa, verseler de geri alıyorlar zaten. Önemli değil. Evet.
Evet, ben benim öbür abilerimin var, dört abim var. Hepsinin Alman pasaportu var. Ben Türklüğümle gurur duyuyorum. Her şeyden önce Türk'üm.
Tebrik ederiz.
Bizim Türkiye'mizin süper bir tarihi var.
Evet.
Ben istemiyorum burada temelli durmak ama Türkiye'ye gittiğim zaman Türkiye'deki burada yaşayan yabancılarımızın, yani Türklerimizin, yani burada alışmış, buranın e, demokrasi ülkesinde bazı bize getirilen kanunlardan dolayı alışmışız biz burada.
Evet. Evet.
Türkiye'ye döndüğümüz zaman içerimizde bir korku var. Yani korku değil, bunu her televizyon kanallarına açtığımız zaman orada yaşayan birçok insanlarımızın problemleri, problemlerini gördüğümüz zaman ben çok üzülüyorum.
Evet.
Ve benim çocuklarım bu ülkede kalmak istemiyor ve ben kesinlikle istemiyorum. Ben istiyorum Sayın Başbakanımızdan, umarım ki bu konuşulanlar hepsi Başbakanımıza ve gerekli yerlere gider.
Evet. Gidiyor, gidiyor, merak etmeyin.
Ve benim gibi çok aynı düşünceyi paylaşan insanlarımız var burada.
Evet.
Yani Almanya'nın her tarafı, her tarafında, yani tek bir ben değilim.
Evet.
Biz zamanı geldiğimiz zaman, ben vatanıma döndüğüm zaman orada benim vatanım, ben Ispartalıyım, Türkiye'min her yeri benim vatanım.
Yalnız değilsiniz. Evet. Evet.
Ben toprağıma kurban olurum.
Evet, hepimiz öyle. Tabii.
Ama biz istiyoruz ki devletimiz bizi öyle bir kanunlar yapsınlar ki buradan döndüğümüz zaman biz oralarda rezil olmayalım.
Evet. Haklısınız efendim. Oy meselesine, oy meselesine ne diyorsunuz?
Ve ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Oy meselesine ne diyorsunuz?
Ben oy meselesine, ben doksan birden gelmiş olarak on beş on altı sene olacak burada.
Evet.
Ben kesinlikle oy kullanmak istiyorum. Neden istemeyeyim?
Evet.
Ben eğer o, ben eğer oy kullanabilmiş olsaydım, benim gibi nece insanlarımız, Türk halkımız oy kullanmış olsaydı Angela Merkel'i kesinlikle getirmezdik ya.
Yani onu onun gibi görüşlere ben istemezdim şahsen.
Peki, peki hanımefendi, peki teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet, ya rica ederim.
Yani özür diliyorum. Belki benim söylemem şu anda egoistçe bir şey oldu ama
Evet. Ya, hayır hayır yani o sizin kendi iradeniz ve düşünceniz, yani seçmeyebilirsiniz.
evet, ben şahsi görüşümü söylemek zorundayım.
Evet. Evet. Yani seçmeyebilirsiniz. Yani normal bu vatandaşın görüşüdür, kendi tercihidir. İster seçersiniz, ister seçmezsiniz. Yani o mesele değil. Ama bizimle bu güzel düşüncelerinizi paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Ben sizlere teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum efendim.
Hayırlı pazarlar efendim.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. Evet, e, vatandaşlarımızın çok sor- sorunları çok, yani oy meselesinin haricinde <laughs> oy meselesi değil yani diğerleri.
Evet, vatandaşlarımızın sadece oy meselesi değil, dil meselesi var, Türkçe meselesi var, ayrımcılık var,
Yani
Evet.
ırkçılık var. Yani var, her tarafta var.
Hollanda'da da var bunlar.
Yani Avrupa'nın e, her bölgesinde, her ülkesinde maalesef hanımefendinin bahsetmiş olduğu sorunlarla karşılaşmamız, günlük karşılaşmamız e, maalesef söz konusu.
Şimdi aslında Hollanda'dan ilgimi çeken bir durum var. Hollanda genelde yabancılarla iç içe olan, işte e, kolonileri bulunan bir ülkeydi biliyorsunuz. Ve buna bunun içinde e, ülkede mesela bu Rijkaard'lar, şey, Gullit'ler falan filan görüyorsunuz milli takımını.
Evet.
E, hep böyle e, siyah e, renkli e, futbolculardan, Surinam herhalde asıl onlar. Onlardan oluşan işte futbolcuları var. Ne bileyim yani karışık bir toplum ama buna rağmen Hollanda'da da ırkçılık son zamanlarda e, yükselmeye başladı yani.
Maalesef yani sadece Hollanda'nın halkında değil, bu geçmiş olduğumuz, yani geride bırakmış olduğumuz hükümet politikalarına da yansıdı.
Evet. Evet.
Hatta e, bizden sorumlu, yani entegrasyondan sorumlu Bakan Verdonk'un e, yürütmüş olduğu politika e, çok acıdır ki sokağa yansıdı.
Verdonk muydu? Evet.
E, çok kötü olarak yansıdı. E, şükürler olsun ki o öyle bir anlayıştan bugün itibariyle, bu hafta itibariyle kurtulmuş olduk. Zira dördüncü Balkenende hükümeti geçtiğimiz günlerde e, hükümet politikasını açıkladı.
Evet.
E, hükümet politikasında daha çok eskiye nazaran sosyal bir Hollanda, sosyal bir politika takip edileceği e, e, öngörülmekte.
Söyleniyor.
Hı. Evet. Ve slogan da e, birlikte yaşama ve birlikte çalışma.
Çok güzel.
Çok güzel bir slogan. E, birlikte e, buna bağlı.
Hollanda'nın geleceği buna bağlı. Evet.
Birlikte çalışmayı öne almış ve arkaya almış. Birlikte yaşayarak birlikte çalışmayı, yani ortak e, emek sarf, sarf ederek e, bir Hollanda'nın geleceğini e, söylüyorlar.
Evet.
Ümer, umarım e, bu yeni açıklanan hükümet politikası sadece kağıtta, e, kürekte kalmaz. E, uygulamaya da yansır, sokağa yansır, okula yansır, eğitime yansır, caddelere yansır, iş pazarına yansır da biraz rahatlama e, olur Hollanda'da.
Evet.
Aksi takdirde Hollanda sizin bahsetmiş olduğunuz on yıl, on beş yıl önceki e, hoşgörülü yüzünü, hümanist yüzünü e, sanki son e, yıllarda kaybeder gibi bir e, e, konuma girdi.
Evet. Kaybetti.
Bu tabii Hollanda'da yaşayan bir Türk olarak bizim de e, gururumuza dokunuyor. Evet. Olmaması lazımdı. Biz Hollanda olarak hoşgörünün yine şampiyonluğunu yapmamız gerekirdi. E, ki Hollanda buna sizin de ifade ettiğiniz, etmiş olduğunuz gibi çok müsait. Zira farklı kültürler ve ülkelerle e, bir geçmişi var.